Narco.
İş güç love. İş güç love. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love. İş güç love, love, love. Yay. Valla bebek sandı ne denir ki? Yokluk gördük, bu nereden bilir ki? Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum. Öyle bir getirir ki. Ne dedin kesin dinlememişimdir. Bu işleri hiç becerememişimdir. Eğer bir şeye sahip olamadıysam yeterince istememişimdir. Dedi konum atıyorum gel. Geliriz. Hako harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor o zaman bu gece sene 5'e gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz. Dedi konum atıyorum gel. Geliriz. Hako harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor o zaman bu gece sene 5'e gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love. İş güç love. İş güç love.
Arasan da beni çok geç kaldı heveslerim kursamda. Lütfen uzatma, yolum yol değil, ölüm 15 adımlık uzakta. Arasan da beni yok yüzüm, söyleyecek sözüm artık çok geç, lütfen uzatma ya. Gülün yokmuş gibi yarın sanki yokmuş gibi ölüm. Tokmuş gibi karnın solmuş sanki çiçeklerin. Doluyorsa iki cümleyle iki gözüm. Nefretini yen döneceğin kapıda benim. Hayatımda yalnız olmak kalıcı tek çözüm. Ama şu an ihtiyacım olan para değil. Hayatımız dizi madem bu kaçıncı bölüm. Silahını orospu çocuklarına çevir. Karşılaşmak çok zor, gördüğün aynadan kaçmak daha fazla delir. Yabancılaştım resmen, bıraktım kadere inanırım elbet gelir. Çok yorgun düştüm, bir gece karşımda Arasan da beni çok geç kaldı heveslerim kursamda. Lütfen uzatma, yolum yol değil, ölüm 15 adımlık uzakta. Arasan da beni yok yüzüm, söyleyecek sözüm artık çok geç, lütfen uzatma ya. Gelme bana istediğimi verme, derme çatma hayallerimize perde. Çektim yaşıyorum mutlu olduğumuz günlerde. Madem böyle olacağız o zaman hiç güvenme bana. Ve düştüm sana bir kez daha valla kaçar giderim birdenbire. Kader sorarsa sana görmedin beni, düşemem daha dilden dile. Büyüdüm, dert ekledikçe izledim ve güldüm. Utandım iyice, dur dedim ve çabuk büyüdüm. Umarım seni beyazlar içinde görürüm. O zaman gerçekleşir beklediğin ölümüm. Allah'ınız para, ciğerlerimiz, ciğerlerim kara. Yanılmadım çünkü harbi güvenmedim sana. Umut değil lütfen artık silah verin bana. Gözlerim kara. Karşılaşmak çok zor, gördüğün aynadan kaçmak daha fazla delir. Yabancılaştım resmen, bıraktım kadere inanırım elbet gelir. Çok yorgun düştüm, bir gece karşımda belir. Arasan da beni çok geç kaldı heveslerim kursamda. Lütfen uzatma, yolum yol değil, ölüm 15 adımlık uzakta. Arasan da beni yok yüzüm, söyleyecek sözüm artık çok geç, lütfen uzatma ya. Lütfen uzatma. Karşılaşmak çok zor, gördüğün aynadan kaçmak daha fazla değil. Elbet gelir. Bir gece karşımda belir.
Yaşıyorum dünü de günü de kaybetmek hazin sonum. Düz yol olsa da önüm.